Değiştirir.
Mucizeleri filan nasıl açıklayacağız hocam?
Mucizeler bizim alışkanlıklarımıza ters gelen şeyler. Tabiat yasalarına ters gelen şeyler değil. Tabiat yasasını bozmaz. İnnallaha la yuhliful mi'at. Allah koyduğu yasaya muhalefet etmez. Turgut Özal rahmetlinin dediği gibi bir defa delmekle ne olur anayasayı? <laughs> Kur'an-ı Kerim öyle demiyor. Hiçbir şekilde yasayı delmez. Delmeyeceğini söylüyor.
Ama şöyle bir şey yok mudur benim bildiğim, Gazali'de filan olabilir. Yani Allah her dem müdahil değil midir?
Külle yevmin huve fî şen.
Her an
Evet.
Her an bir iştedir.
iş bir iştedir. Evet.
O zaman bir sonra ne yapacağını Allah bilir.
Hayır.
Dolayısıyla biz onu, yani nedensellik yasasıyla ilgili Gazali'nin şeyiyle ilgili söylüyorum yani.
O doğru bu. Allah bilir. Ya burada Gazali'nin görüşü Eş'ari görüşü temsil ediyor. Ama onun dışında o görüşlerden bir tanesi. Onun dışında farklı görüşler var. Bizim mucize dediğimiz şey hocam, mucize dediğimiz şey harikulade. Türkçe'de kullanıyoruz.
Ha.
Harikulade. Bizim kelamcılarımız harikulade, adetlerimizi, alışkanlıklarımızı bozan şeye mucize
Ne demek?
Olağanüstü.
denir. Bizim alışkanlıklarımız ama.
Har eki orada şey mi?
Tabiat yasalarını bozan değil, bizim alışkanlıklarımızı bozan. Şöyle diyelim, çok basit bir anlatımla.
Yani var olan aslında olabilecek
Şöyle, çok basit.
Bir şey de biz onu. Ha.
Şu kalemi bıraktığım zaman,
ama bizim alışkanlığımızın dışında.
Yukarı çıkıyorsa mesela
Evet.
hayır, yukarı çıkıyorsa değil hocam. Şimdi şu kalemi bıraktığımız zaman düşer.
düşer.
Biz buna alıştık.
Ama bu yeryüzündeki bir
Ha.
Çok güzel.
yer çekim. Evet.
Biz buna alıştık. Şimdi ay uzayda ya da aya çıktık,
Uzay boşluğunda.
Düşmüyor. Ha.
bırakıyoruz kalem, düşmüyor. Oranın yasası öyle ve biz şaşırdık. Bizim alışkanlığımızı bozdu. Oysa yasalara göre farklı davranıyor. Mucize kesinlikle bir bizim bilmediğimiz tabiri caizse joker. Yasalara göre cereyan ediyor. Yoksa öyle tabiatta Allah bugün böyle yarın öyle davransa tabiatta kural olmaz. Hiçbir bilim üretemeyiz. Söylenecekler.